Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FNAF 7 oynuyoruz. Haydi başlayalım. Kadro bu bu arada. Dur başlamadan önce. Kadro bu. Ne var? Toy Chica var. Toy Chica. Aynen Toy Chica var. Bunun adı neydi? Unuttum bunu. Neydi? He, Toy Bonnie var. Onun adı neydi? Phantom ne bilmiyorum. Burada Malton neydi bunun adı ya? Neyse. Chica var burada. Koca ağızlı Chica var. Burada çöp ceset var. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Tamam. Görüyorsunuz bunları. Haydi. Başlayalım. Başladık. Yükleme ekranı bir de başlasa tamam. Hemen şöyle alalım, tamam. Bundan sonrası beni ilgilendirmez abi. Tamam. Şunu kapat abi. Şimdi tamam. Sıkıntı yok şu ana kadar. Kim geliyor? Sen bir git.
I'm ready for my close-up.
Tamam, şey geldi. Kanalizasyondan havalandırmadan bir canavar geldi. Gülme sesini duydunuz.
Fortunate. Uh-oh. No one
Patlamasın şu bize. Patladı ya.
do a sneaky contender in the ring.
Error diye bir şey var mı ya? Sen git. Tamam, sıkıntı yok şimdi.
Smile.
Ölüyorduk az kalsın. Tamam tamam. Galiba bitti oyun. Bitti galiba oyun. Error'la. Error'larla.
Hello?
Error'larla. Tamam.
Hello, hello?
Tamam, çok iyi çok iyi. Kurtardık paçayı yine.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Paçayı yine kurtardık abi, tamam. Bu konuşsun, bir şey olmaz.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Ölüyorduk az kalsın. Abi geldi ya. Şunu uyuz kapıyorum şu canavara üstteki ya.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Geliyor mu abi bir şey? Gelmiyor, tamam iyi.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Tamam, bir canavar geldi. Sıfırlandı.
They've spent a small fortune on its new animatronics, facial recognition, advanced mobility.
Bize sorun çıkartmaz inşallah orada üstteki pembe canavar. Tamam, bu yine patlayacak yeşil eleman.
They even let them walk around during the day.
That neat?
Tamam, çok iyi abi şu ana kadar.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Çok iyi. Tamam tamam. Saat kaç olmuş? 3 olmuş.
Heck, we should be paying them to guard you.
Dayanabilir miyiz? Sanmıyorum.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Sanmıyorum.
You hired a second guard to work at that location.
Dayanırız ama az çok.
The first guy finished his week with complaints about conditions.
Öldük mü? Ölmemişiz. Tamam, iyi.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Tamam, gitti bu canavar.
Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
İyi tamam, her şey iyi şu ana kadar. Şunu şöyle.
From what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Bir tek şundan korkuyorum abi. Bak okla da göstereceğim.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Bir tek şuradaki yaratıktan, pembe yaratıktan korkuyorum. Bir de evet.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong.
Ya sen ne alaka? Çıldıracağım, konuşma, sen ne alaka? Onun yüzünden kaybettik abi, sen ne alaka? Ben bunu almadım kesinlikle. Sen ne alaka abi ya? Bir de 5 yapmışım bunu. Yapmadım abi ya. Böyle sinir bozucu şeylerle gelmeyin işte ya bana. Toychica'yı kaldıramıyor musunuz ya? Toychica diyorum hala ya. Adı ne onun işte, plastikten yapılan canavar. Öyle diyorum ona. Kazanacağımız oyun en kötü hatası yüzünden kaybettik ya. Böyle sinir bozucu şey yok abi ya. Abi yürü git. Yeşil canavar bize patlayacak. Yine error, yine error. Error diye Allah belanı versin senin ya. Ne error ya? Ben sana bakmıyorum bacım. Yürü git. Tamam, sıkıntı yok abi. Çöp çetesi gelecek. Burada duruyor abi. Aynen. Abi. Yeşil canavar patlamasın bize. Tamam, mavi canavar geldi. Toy Bonnie geldi. Şu ana kadar iyiyiz. Tamam. Toy Chica geldi şimdi. Bir de şunu kapattık mı?
Hello?
Şunu açtık.
Hello?
Şu yeşil canavarı atlatamayacağız.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Yapacak bir şey yoktu. Şunu atlattık ama.
I actually worked in that office before you.
Bir canavar daha geliyor abi.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Şuradaki canavarlar yok olsa. Tamam, çok iyi abi, çok iyi. Tamam abi, çok iyi.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Tamam. Abi ben sana bakıyor muyum?
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing.
You know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Abi. Error. Hayır error. Hey, hayır error.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Tamam. Hayır.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days.
Hayır. Hayır. Tamam, çok iyi.
Property and furniture have been thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced.
Çok iyi abi. Bize bakan canavar bir tek sorun yapıyor.
Blah, blah, blah.
Başka birisi sorun yapmıyor.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Yapmaz abi. Yine error. Yine error.
The animatronic characters here get a bit quirky at night, but do I blame them?
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Tamam, şunu atlattık. Tamam. Sıkıntı yok abi. Abi sıkıntı yok. Bak geçsin gece.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children.
Ama şimdi Toychica gelirse benim sinirimi bozar ya da başka canavar, almadığım canavar.
Show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Ben bayağı sinirimi bozar o gelirse bak. Başka canavar.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Tamam. Çok iyi abi.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day, too.
Tamam.
But then there was the bite of 87.
Şu canavar peşimize patlamasın.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Kaç güç?
Now, concerning your safety, the only real risk to you from the Night Watch characters, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Tamam, oyunu bitirdik sayılır abi. Bir sorun çıkmazsa oyun bitti abi. Bir gece bitti abi. Biterse çok iyi olacak çünkü.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Gülme sesi geldi mi? Geldi. Şimdi.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Bittik mi? Hayır. Şu an çok. Tamam.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Çok sıkıntı yok abi. Tamam. Bir tek sıkıntı şu ana kadar.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Tamam, sen git abi.
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth pop out the front of the mask.
Tamam abi. Tamam, bitti oyun, bitti oyun. Sıkıntı yok, oyun bitti abi.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Oyun bitti, bitti.
But hey, first day should be a breeze.
Hayır, hayır, oyun bitti bak.
I'll chat with you tomorrow.
Bir gece kaldı, hadi git.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Bir gece bitmiyor abi.
Gotta conserve power.
Normalde olsa bir gece çok biter.
All right, good night.
Tamam, kazandık oyunu. Sıkıntı yok abi. Patlamaz inşallah peşimize bir şey. Tamam. Geçti, geçti, tamam, çok iyi. Çok iyi. Woohoo! Tamam, çok iyi oldu abi. Tam bir profesyonel oynayışı. Fantastik. Bombastik.
Hikaye gelecek mi abi? Hikaye gelirse çok mutlu olurum. Heh, geliyor mu? Vallahi geliyor. Geliyor mu? Hadi be, hikaye gelsin. Toy Chica'nın falan. Ha, geldi hikaye. Tamam. İzlemesi çok zevkli oluyor bunları.
そして、鳥を撃ったか、それとも捕まえようとしただろうか。
Hikaye geldi. İzleyelim. Ben sesimi kıstım.
笑いカワセミの服を着た笑いカワセミの隣に座った私は何をしたのか。私は何をしたのか全く覚えていない。
Fox mu yine ya? Fox'u dinledik abi, Fox.
それは傘とゴムのズボンに何か関係があったようだが、私はその夜、結構な笑いカ ワセミの写 真を楽しんだことを覚えている。
Galiba Fox ya. Bir Fox olamaz Fox. Biz dinledik çünkü onu.
池に浮かぶことが素晴らしい瞑 想法だした。
Aa, Fox değil, olmayabilir bak.
問 題は厄介な学校の子供たちだ。
Konuşmalarından azıcık bir şeyler anlaşılıyor.
奴らは水中に潜って私を引っ張ったり、蛇を池の中に投げたり、蛇のようなものを投げたり、怒っていた。奴らは大きなカゴにあらゆる蛇を集めて、
Abi ne olacak şimdi?
笑いカワセミは事故ではなかった。私は死ぬ日までそのバカな熊をトロールするつもりだ。それではまた、我が人生と目的の状態につ いて何か言え。
Ne oluyor abi? Biz bunu izledik işte.
目的はあるのか？
İzlememiş de olabiliriz bak.
私はそれを持っていたのか？
Sanki kelimeler değişik değil ya.
そ れは深い謎だ。
Değişik değil aynen.
怒りの常人に座って
Fox'un hikayesini dinledik abi.
解決できないと思う。それは自ら呼ぶもの。私はそれを何 と呼ぶべき かと思う。
Ne alaka abi Fox ya?
慣れなければならないと思う。ここのアンタゴニストになるつもりなら、私は少なくとも私の隠れ家の名前を持たなければならない。私は自分の時間と何か関係があるのか。
Şimdi ne alaka abi? Bu arada 11 dakika oyna olmuş. Tamam, çok iyi abi. Tamam. Tamam, 3 coin'imizi aldık. Şimdi biraz daha zorlaştırabiliriz. Şimdi ne olarak zorlaştıralım abi? Hiç bilmiyorum bu arada. Çünkü bundan sonrası hiçbirini bilmiyorum. Nasıl zorlaştırabiliriz? Ernat.
Tamam, bunlar artık bilinen şeyler. O yüzden burada canavarlar var. Onları şey yapmaya başlayacağım artık. Şunlar bak. Şu ikisi bize sorun çıkartır abi. Ne alsam harbiden ya. Biraz daha zorlaştıralım diyeceğim de. Ne alacağımı bilmiyorum bir tek. Bu ne abi? Sen nesin? Happy Frog. O zaman şöyle yapacağız abi. Bir böyle deneyelim. Ben bunu hiç denemedim abi. 20. O kadar Fox'un şeyi çıktı şimdi. Neyse ya, boş ver. Boş ver, takma. Freddy'yi aldım mı? Şimdi asıl zor olan şey kanalizasyondaki canavarlar bitti, bir de bu olacak abi. Şu an ses geldi, çöp çetesi. Tamam abi. Abi ne oldu, ne oldu? Tamam. Her şey üst üste. Her şey üst üste abi ya. Başka ne olabilir arkadaşlar? Ne olabilir? Yok, Freddy biraz şey yapıyor ya. Baskı yapıyor. O yüzden onu indireceğim. Şu ne abi? Abi ne alsam ya? Oyunu tam kavrayamadım. Sadece bunları biliyorum bak. Sadece şunları biliyorum. Bak, açık olanları. Başkalarını bilmiyorum. Açık olanlarını biliyorum sadece. Diğerlerini bilmiyorum aga. Bir tek bunu biliyorum. Dur pardon. Bunu biliyorum. Şu ne ya? Bir de şunu deneyelim. İnşallah kolay şeydir ha. Başlayalım haydi. Yeni canavarlara ölürsek hiç şaşmıyorum abi.
Hey, I want to tell you something.
Abi sen ne alaka? Aa doğru doğru. Biz bunu almıştık doğru. Ben de şaşırdım ya. Abi bunlar. Vallahi. Şunu tam çözemedim. Ennart mı ne işte? Etnart mı işte? Onu tam çözemedim. Bunu bilmiyorum zaten bebeği. Onun yerine başka şeyler alacağım. Bilindik kolay bir şey de olsa yeter ya. Şimdi Freddy şeyler sorun çıkartıyor Freddy. Zaten onun baskısı yetiyor zaten. Freddy şu kapıdan gelecek, Freddy şu yandan gelecek diye. Abi şimdi olmaz ki böyle. Kaç dakika olmuş? 16 dakika olmuş abi. Düşüne düşüne 10, 16 konuşabilsem 16 dakika olmuş. Vallahi bunları araştırmak gerekiyor. Şunu şey yapalım. Bunu çözerim abi. Bir de para isteyen var mıydı? Para isteyen hangisiydi? Bu muydu? Yoksa bu muydu? Toy Freddy miydi? Bu muydu lan? Netwear. Bir dahaki bölümde şu ikisini deneyelim. Zaman yeter mi? Bir el daha yeter abi ya. 20 dakikalık çeksem yeter. Ya da yarım saatlik de olur. Bilmiyorum. Fark etmez aslında ama. Yok abi. Şimdi vent sistem hala değişmedi. Abi çok karma karışık. Gülme sesi geldi abi.
Uh-oh, I want fortune.
Abi ne oluyor?
Uh-oh, I want fortune.
Çok karışık.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Abi her şey çok karışık.
Smile.
Çok bir şey değişmedi sanırım ya. Aynen, çok bir şey değişmedi abi. Mesela şeyi göremiyorum. O mavi Bonnie'yi göremiyorum. Parçalanmış Bonnie'yi göremiyorum mesela. Ya da başka bir şey.
I'm ready for my close-up.
Bir tane daha bir şey aldım. Onun adı ne artık? Bilmiyorum. Aha geldi. Geldi. Bunun karşısında ne yapabiliriz acaba?
What is this new prison? Is it me trapped or is it you? Perhaps
Bunu bilenler var mı ya? Bilenler varsa yoruma yazsın. Şu mavi canavara karşı nasıl bir şey koyabiliriz? Bir de bir tane daha ekledim. Bunu şey yapalım. Bu mavi canavara çalışalım. Diğerleri zaten biliyorum. Bir tek mavi canavar şu. Bonnie işte. Parçalanmış Bonnie'yi bilmiyorum. Şu deli maskeyi mi çalışsam acaba? Ballora. Şu deli maske zaten. Puppet zaten. Zor biraz. Abi ne yapsam şimdi? Hiç bilmiyorum. Bir mavi canavarla Bonnie ile klasik Bonnie mi alsak acaba? Vallahi hiç bilmiyorum ha. Ne alacağımızı düşünüyorum. Hiç bilemiyorum. Aa bak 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 bak. Az kalsın bir tane daha oynayayım derken Golden Freddy 7 kere eklenmiş. Golden Freddy çok zor yani, durdurulmuyor. O yüzden Golden Freddy'yi hiç eklemeyeceğim. Şu an ne eklesem diye düşünüyorum. Bak şunu bilmiyoruz. Şunu da yakında öğrenirim ya. Kaç dakika olmuş abi? 21 dakika. İyi mi 21 dakika? Bir tane daha el yeter mi? 710 ne ki ama?
700. Şu an rekorumuz 3510. Yapacağımız şu Bonnie, parçalanmış Bonnie ile 3710 oluyor. Parçalanmış Bonnie de özelliklerini aslında, aa, doğru lan. Doğru. Ben bir çeviri yüklesem, şu İngilizcelerini çevirsem mi acaba ya? Tamam arkadaşlar ya. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bye bye.